Herkes hamburger yapar ama biz bugün burgeri adam gibi yapıyoruz. Bazlama var, mangal var, ateş var, ben var.
The wrong I sang, the truth within. Its ivory listen.
Bugün adam gibi burger yapacağız. Bunun için ne lazım? Biz 4 kişilik yapacağız. Adam gibi burgerin en önemli detayı bazlama ekmeği. Bazlama ekmeğini kendim yaptım. Tarifini açıklamalara koyacağım. Kendisi yapmak isteyenler oradan yapabilirler. Hiç zor değil, çok kolay. Korkutmasın gözünüzü hiçbir şey. Şimdi 4 kişilik adam gibi burger için 600 gram %20 yağlı kıyma. Buranın en önemli püf noktası etin kendisi. O yüzden sadece tuz, karabiber, biraz toz biber. Çok azıcık soğan tozu da koyacağım ben çünkü çok yakıştırıyorum. El lezzeti önemli. Şimdi bunu mıncırıyoruz. Buradaki bir detay daha şu ki eti çok yoğurmayacağız. Çünkü etin o lifli yapısının kalması gerekiyor. Tabii burada baharat koyma seçeneği tamamen damak zevkinize kalmış. Ama ne kadar az baharat, hamburger köftesi o kadar iyi. Şimdi bunu birazcık beklemeye alalım. Burası çok önemli. Ketçap, biraz hardal, mayonez. Kendi yaptığımız ev yapımı kornişon turşusu. Turşuyu doğradık ince ince. Birazcık turşu suyu koyacağız. Şöyle. Alis mulis soğan doğrayacağım. Şimdi ne koyduk? Hardal, kornişon turşu ince doğranmış, ince doğranmış kuru soğan, mayonez, ketçap ve turşu suyu söyledim mi bilmiyorum. Biraz tuz koyalım. Turşu da vardı ama azıcık ekleyeyim. Buna da kırmızı toz biber koyalım. Yeterli. Sarımsak tozu koydum. Sarımsağın kendisini değil. Bu sosu eğer bir gün önceden, 2-3 saat önceden yapıp dolapta bekletirseniz birbirine özleşir, kaynaşırlar, pekişirler, şahane olurlar. Bu da benden size bir püf noktası.
Molto bene. Yönetmenim, mangalı yaktık. Döküm tavayı koyduk. Döküm tavayı ters koyduk. Niye ters koyduk? Çünkü böyle burger tezgahı gibi tezgahımız olsun, plate'imiz olsun dedik. Elimizde ne vardı? Döküm tavamız vardı. Çevirdik koyduk. Siz direkt mangalın üstünde de yapabilirsiniz. İlla döküm tavası olacak diye bir şey yok. Mangalda yapamam diyorsanız da normal tavada da yapabilirsiniz. Şimdi buradaki püf noktaları şunlar. Etimizi biz 4 kişilik yapacağız. Yaklaşık 150-180 gram olacak. Zımbırtım var. <laughs> Şöyle alıp sadece ortasına şöyle bastırın. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bu kurumaması ve sulu olmasını sağlayacak. Aynı zamanda şişmeyecek. Hop. Yani şu şekilde bırakalım. Üzerini gene ben bir örteyim. Şimdi buna yancı gerekir ya. Hamburger patatessiz olur mu? Şöyle ben minnak patatesler aldım. Pişirme kağıdı nedir? Dışı folyo, içi yağlı kağıtlı bir kağıttır. Şöyle koyacağım. Tuz koyacağım. Toz biber koyalım. Karabiber de koyalım. Yağını ne zaman koyacağım biliyor musunuz? Piştikten sonra biraz tereyağı. Biz döküm tavamızı koymuştuk. Köz yapmıştık. Şöyle közümü gör, közümü. Bunu şöyle koyayım ya. <laughs> Biz şeflerin eli yanmaz. O kadar alıştık ki artık. Yönetmenim, 20. yılıma gireceğim neredeyse meslekte. Var mı benim gibisi be? <laughs> Hadi şimdi ne yapalım? Ya bunun yanına bir de içecek bir şey yapsak mı kolay? Hazır bahçedeyiz. Hadi bahçeden meyvelere bakalım. Ne yapalım biliyor musun? Bahçemizde şu an armudumuz oldu, incirimiz oldu. Armutlu, incirli bir gazoz yapalım. Gazoz nasıl mı olur? Göreceksin şimdi. Çok kolay olacak. Artık armutlar beni topla diye kendini atıyor gördüğünüz gibi. Bir tane daha alayım. Ay ay ay. İşte burada buldum bir tane.
Listens without pride. No need to run or
Şimdi ne yapıyorduk? Bahçeden armut koparttık, incir koparttık. Gazoz yapacağız. Şimdi armudumuz var. 2 tane olgun incirimiz var. Ben içine tatlandırmak için akçaağaç şurubu koyacağım. Bizim damat Kanadalı, Kanada'dan getirmişti bunu. Brian'a selamlar. Öpüyorum onu.
Şimdi şöyle çekirdeklerini alalım.
Listens without pride.
Armutları şöyle bir süzme bezi, tülbent, suyunu çıkaracağımız, bu işin de suyu çıktı.
No need to run or
<laughs> Espri deyince de ben. Şu şekilde armutları koyduk. Şimdi şu incirlerimiz vardı ya. Bunları da alalım. Böyle koymayı tercih ediyorum. Çünkü o birazcık ağza gelmesi hoşuma gidiyor. Bu arada siz akçaağaç şurubu yerine bal, pekmez, normal şeker koyabilirsiniz. Ayağımın dibinde de bir tane yaramaz dolaşıyor. Acaba benim payıma bir şey düşer mi ya? Şöyle iyice özleşti. Su koyalım. Şimdi bu bizi birazcık beklesin, uykuya geçsin. Şimdi artık uyuyan köftelerimizi uyandırma zamanı. Önceden döküm tavamızı bu şekilde koyduk. Dediğim gibi sadece ortasına bastırın. Sakın buna böyle bastırmayın ki içindeki suyu kalsın. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Biz çünkü ekip olarak orta pişmiş seviyoruz. 4 dakika bir tarafı, 4 dakika bir tarafı. Çevirdiğimiz zaman ne yapacağız? Tabii ki peynir koyacağız. Peynirsiz burger olur mu? Bizim için olmaz. Ama siz sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Şu bazlama hazırladığımız ID Fine'ın şu şahane tabağına bakar mısınız? Biz bugün bunu seçtik. Hadi gidelim köftelere. Bunu double yapalım değil mi? Şöyle koyalım. Biraz da şöyle yapalım. O.
Only the piano knows my sins, the wrong I sang, the truth within. Its ivory listens without pride. No need to run or hide. It's heard me lying hum through Again and yet.
İçeceklerimizi My Decorium'un bu şahane bardaklarıyla içelim. Bir detay var. Kızın dudaklarında altın var. Yarım bardak.
Sing the wrong I sang the truth within.
Hop.
Its ivory listens without pride. No need to run or hide. It's heard me lying, hum through pain, again and yet again.